21. yüzyılda halen böyle zulümlerin devam ediyor olması, kendi topraklarından, yurtlarından hicret edip buralara kadar gelip ve buralardaki bu sıkıntıları yaşamak zorunda olmaları çağın vicdanını harekete geçirmesi lazım. Çünkü biz başkasının acısını duyabildiğimiz kadar insanız. Eğer bu acıyı duyamazsak, bu vicdanı harekete geçiremezsek, buradaki bu feryada bigane kalırsak, bu feryadı işitmezsek hem insanlık huzurunda hem de inançlı insanlar olarak Allah'ın huzurunda bunun hesabını veremeyiz. Mekke'de Peygamber aleyhissalatü vesselam mücadeleye başladığında Mekkeli müşrikler de Mekke'yi onlara dar ettiler biliyorsunuz ve hicret söz konusu oldu. Hicret yapılırken bazen aileler de parçalandı. O ailelerden bir tanesi de Ümmü Seleme annemizin ailesiydi. Ne yazık ki eşi gitmek zorunda kaldı Medine'ye ama kendisi gidemedi. Ümmü Seleme annemiz oğluyla beraber Mekke'de kaldığında böyle Mekke'nin yüksek tepelerinden birine çıkar. Yok mu içinizden vicdanlı bir insan, benim sesimi duyacak, beni ailemle birleştirecek bir insan yok mu diye haykırıyordu. O haykırışı en sonda Osman bin Talha isimli, kendisi de o gün Mekkeli bir müşrik olan birisi tarafından duyuruldu. Şu anda aynı feryadı ben de bu Doğu Türkistanlı kardeşlerimin içerisinden burada sesimizi duyanlara duyurmak istiyoruz. Yok mu bu sesi, bu feryadı duyacak olan, parçalanan aileleri bir araya getirecek olan, yüreklerdeki bu yangını söndürecek olan, bu noktada bu kardeşlerimizin gözyaşlarını dindirecek, onların yüreklerindeki bu sıkıntının harekete geçmesine vesile olacak. Bu noktada kim ne yapabilecekse herkes elinden geleni yapsın. İnşallah hem Allah'ın huzurunda hem de insanlık nezdinde kendi vazifemizi yerine getirmiş olalım.